I'ma fuck up my life. I'ma fuck up my life. We gon' party all night. She don't care if I die.
Hepinize selamlar dostlar, ben Efe. Bugün sana arkadaşlar Discord'da sizlere çok güzel eğlence botu tanıtacağım. Video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen anlatımımıza geçelim arkadaşlar. Şimdi ben hemen şöyle bir sunucu açayım. Bir sunucu oluştur. İsmi de bot. Burada ben sonradan söyledim. Ses kayması yok arkadaşlar. Bot deneme yaptım. Şöyle hemen sunucu ayarlarına gelelim. Rollerden yeni bir rol oluşturalım. Bunun adı kurucu olsun. Yani normal bir sunucudaki iki rol yapacağım işte. Şöyle hepsini seçelim abi. Şöyle yapalım yapalım. Tak tak tak. Tak tak. Tak tak tak. Hepsini açalım arkadaşlar. Değişiklikleri kaydet abi. Şöyle bir tane daha rol oluşturalım. Bunun adı bot olsun. Rengi de bu olsun. Ayrı göster. Değişiklikleri kaydet. Tamam. Şimdi kurucu tamam verdik. Şimdi arkadaşlar botun linkini açıklama kısmında var. Hemen linke girdiğinizde böyle bir sayfa karşılayacak. Gelecek. Gelsin hemen. Evet, böyle bir yer gelecek. Buradan bot deneme bakın. Hangi bot deneme bilmiyorum. Ben iki tane oluşturdum. Umarım budur. Yetkilendir diyelim. İki tane bot deneme var. Hemen şöyle ekleyelim bakalım. Tak tak. Şöyle bir seçelim abi, ben robot. Heh. Değişiklikleri kaydet. Evet, yetkilendirildi diyor. Gelmedi bot. Galiba yanlış seçtik. Dur bekleyin. Bir daha yollayalım. O zaman şu alttaki devam et diyelim. Yetkilendir diyelim. Botun ismi Gladiator arkadaşlar. Botun bu arada sunucunuza hiçbir zararı yok. Bundan emin olabilirsiniz. Zaten arkadaşım yaptı. Ege yaptı. Buradan da ona selam olsun. Video izliyordur büyük ihtimal. Bakalım tam yetkilendirildi. Evet, geldi botumuz. Gladiator görmüş olduğunuz gibi buradan bot rolünü de isterseniz verebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel komutları var. Buradan nokta yardım yazarsanız enterlarsınız. Özel mesajlarınızı kontrol et diyor. Buradan geliyorsunuz, özelden bakın ne yollamış. Şimdi bakın komut listesi, komut hakkında bilgi için nokta yardım falan. İşte nokta aşk ölçer, aşk ölçmenizi sağlar. Nokta avatar, belirtilen kişinin ve komutunu belirtilen kişinin veya komutu yazan kişinin avatarını atar. Nokta balık tut, nokta ban, nokta espri falan var. Çok güzel bakın, çok güzel. Şöyle hemen göstereyim.
Bakın nokta espri yazın mesela. Aklımı kaçırdım, 100.000 TL fide istiyorum bakın. Çok güzel espriler yapıyor. Kanka ben banyoya 3 kişi giriyorum. Oha nasıl? Hacı Şakir ve ben defol lan falan. Yani çok güzel bot arkadaşlar. Bunu ekleyin. Ege'ye yani arkadaşıma da destek olmuş oluruz. Ben 7 gün içiyorum. Sen 15 gün iç falan. Böyle espriler yapıyor. Ne bileyim nokta FBI yazın bakın. Ben bunu ilk çok merak etmiştim. Aşağı kaydırıyorum. Aşağı kaydırdım. Bakın FBI basıyor arkadaşlar <laughs> evinize. Çok güzel. Böyle Efe Zeybek 35, FBI open the door falan. Bir de arkadaşlar açıklama kısmında Ege'nin sunucusu var. Yani bu botun sunucusu var arkadaşlar, yani Ege'nin. Buraya da gelip arkadaşlar arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Yani gelmeyi unutmayın. Ege'ye de destek oluruz. Yani kaç kişi var burada? 21 kişi var arkadaşlar burada. Yo 26 kişi var. Botları da saydım bu arada. Siz de gelin arkadaşlar, destek olun. Sonra ne var arkadaşlar? Nokta çek değil de mesela ne yapalım? Bakın nokta duyuru var mesela. Neymiş o? Nokta duyuru. Enter'ladık. Niye şunu? Ha, duyuru yapalım bir mesaj. Ha, nokta duyuru mesajınız arkadaşlar. Mesela ben yazacağım Discord sunucuma. Pazartesi günü video yok. Hasta oldum maalesef arkadaşlar, haberiniz olsun. Niye hepsini büyük yazdım bilmiyorum. Enter'lıyorum. Bakın böyle duyuru falan yapıyor. Cidden çok güzel bot. Sonra bakın nokta banlist yazarsanız banlist, banlanan kişilerin listesini buradan gösteriyor. Banlanan kullanıcı bulunamadı. Başka ne var? Nokta aşk ölçer mesela bakın. Nokta aşk ölçer diyorsunuz, tamam mı? Yani bekliyor. Ha, alta inelim. Ha, nokta. Bu arada aşkınızı ölçmek için o kişinin o sunucuda olması lazım. Nokta aşk ölçer mesela, tamam mı? Efe Zeybek 35. Pardon. Ama etiketlemeniz lazım. Et Efe Zeybek 35 enter. Bekliyoruz. Aşk ölçer %26 gösteriyor falan. Çok güzel ya. Çok eğlenceli bir bot. Sunucunuza dediğim gibi hiçbir zararı yok. Mesela nokta yazı tura varmış. Yazı tura enterladık.
Para döndü tura. <laughs> Tura geldi mesela. Mesela arkadaşınız diyor ki hadi yazı tura açacağız gladyatör botundan. Yazımı tura mı diyor. Atıyorum arkadaşımızın ismi ne olsun? Mesela arkadaşı Hüseyin, tamam mı? Ben diyorum ki mesela Hüseyin yazımı tura mı? Tura diyor. Enter'lıyoruz baba. Ay bir dakika, sonuna şey koydum yanlışlıkla. Virgül koydum. Hüseyin Tura dedi ya, enter'lıyorum. Tura geldi. Mesela nokta yazı tura. Şöyle bir dakika kopyalayalım şunu. Ne geldi mesela? Dur. Tura yazı geldi mesela böyle. Gördüğünüz gibi bakın böyle yolluyor yazı falan. Çok güzel bot arkadaşlar. Eklemeyi unutmayın. Dediğim gibi arkadaşımın botu bak. Nokta saat varmış. Yeni gördüm onu. Nokta saat. Türkiye'mizin saati aşağıdaki yazmaktadır. 22.55. Oha, benim saatim yanlış büyük ihtimal. Çünkü yanlış değil botun saati. Benimki yanlış. 22.52 benimki yanlış bu arada. Yani 22.55 doğru gösteriyor. Böyle bir bot arkadaşlar. Cidden çok güzel bot. Dediğim gibi botun Discord sunucusunun linki açıklama kısmında var. Gelmeyi unutmayın bu sunucuya. Gelirseniz çok mutlu edersiniz beni. Ve Ege de mutlu olur. Ve botu da eğer sunucunuza eklerseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ege'ye de bir destek çıkmış oluruz arkadaşlar. Arkadaşım da edemiyorum. Cidden çok güzel bot. Bayağı güzel, hoş bir bot. Ulan <laughs> oğlum önümden bir şey geçti. Çok korktum. Yerimden hopladım. Neyse. Dediğim gibi videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.